Maki, nasılsın bakalım bugün? Mutlu musun? Ah, başladık mı? Benim güzel ve biricik öğrencilerim. Coğrafyanın Kodları Okulu'na hoş geldiniz. ösym nereden nereye serisiyle alakalı bir tanıtım videosu yapayım dedim. Bazı öğrenciler serzenişte bulunuyorlar çünkü hocam ne yaptınız, niye diyorsunuz, ne zaman çekeceksiniz, bari bir bilgi verin diye. Şöyle bir tanıtım videosu yapayım size. Biliyorsunuz ki YouTube'da çok değerli öğretmenler ösym nereden nereye serisi başlattılar. Bunların, o değerli öğretmenlerimizin aşağıya açıklamaya isimlerini koydum. Onlar videolarını çektiler. Gidip izleyebilirsiniz. Tek tek tıklayın üzerlerine, gidin kanallarına. Abone de olmayı unutmayın tabi. Orada videolarını izleyebilirsiniz gençler. E hocam sizinkiler, sizin videolarınız niye yok? Gençler, Kenan Hoca bu projeyle bana geldiği zaman dedim ki hocam benim zamanım yok. Ben günde 10 saat Pomodoro yapıyorum. 10 saat Pomodoro canlı yayında çalışıyorum. Ama PDF yazıyorum dedim. Bu PDF'leri bitirmem lazım. Zamanım yok dedim. Ama dedi ki geç de yapsan yap sen dedi. Tamam dedim hocam. Kıramadım. Yapayım dedim. Ama biraz geç olacağını fark ettim şu an. Çünkü bazı öğrenciler geliyorlar. Ya hocam nerede kaldı vesaire. Artık dedim ki bir tanıtım videosu yapayım. Kenan hocam ah saldın öğrencileri üstüme. Şimdi mecburen öne çekmek zorunda kaldım o işi. ösym nereden nereye serisini bu hafta önümüzdeki 10 gün içerisinde sınav hazırlıkları yapıyorum. O sınav hazırlıklarını yükleyeceğim ve 28 Mart'ta tyt coğrafya ösym nereden nereye gitmiş? 29 Mart'ta da ayt coğrafya ösym nereden nereye gitmiş videolarını atacağım. Tarihlerimiz bunlar. Peki hocam nedir bu ösym nereden nereye serisi? Ya şunu yapacağız. Analiz. Yani hangi tarihlerde nasıl sorular gelmiş? ösym hangi tarihlerde nasıl soruları sormuş? Nasıl bir değişim yapmış? Özellikle 2018 ve sonrasında bambaşka bir değişim var coğrafyada. Ve bu değişimin nasıl olduğunu size kanıtlarıyla beraber göstereceğim. Ayrıca şu an çözdüğümüz test kitapları var ama bu test kitapları hala 2018 öncesinde coğrafyanın çok değerli olduğu dönemdekiymiş gibi sorular yazıp bu sorularda sizi aşırı derecede gereksiz zorlayıp sizin coğrafyadan nefret etmenizi sağlıyor. Bunu kanıtlarıyla beraber göstereceğim size. Yani nasıl soruları çözmemiz gerektiğini analiz edeceğiz. Çünkü soruları göreceğiz. Tabii soruların orijinalini görmeyeceğiz ama soruların biraz değişik hallerini göreceğiz. Nasıl sorular çözmemiz gerektiğini göstereceğim size. Aslında ne kadar soru çözmemiz gerektiğini ve sayısalcı, eşit ağırlıkçı ve sözelci. Bunların TYT'ye bakış açılarının nasıl olması lazım? AYT'ye bakış açılarının nasıl olması lazım? Bunların analizini yapacağız. Aynı zamanda sayısalcılar hocam işte bizim zamanımız yok. Bütün hepsini sırayla çözmemiz gerekiyor mu? Nasıl olması gerekiyor? Konu seçmemiz gerekirse neleri seçmemiz gerekiyor? Yani bir öğrenci tyt coğrafyaya hazırlanacaksa sayısalcısı, sözelcisi ya da eşit ağırlıkçısı nereden başlaması lazım? Nasıl çözmesi lazım? Ne çözmesi lazım? Bütün hepsini analiz edeceğimiz, soruların da değişik versiyonlarını size göstereceğimiz bir video olacak. Ayrıntıda kaybolan, ayrıntıda kaybolup çalışması gereken asıl yerleri çalışmayan öğrencilerimize de güzel bir yol gösterici olacak bu video. Bu video 28 Mart'ta tyt coğrafya, 29 Mart'ta ayt coğrafya şeklinde yüklenecek. O zaman söylediğim tarihlerde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.